Tiyatro Gazetesi 128. Kasım sayısında ödül ekiyle birlikte tam 40 sayfa. Merhaba, Tiyatro Gazetesi Uluslararası 7. Anadolu Tiyatro Ödülleri, Su Gösteri Sanatları sahnesinde 11 Ekim Pazartesi gecesi düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Tiyatro Gazetesi'nin pandemi nedeniyle geçtiğimiz yıl veremediği ödüllerden dolayı bu yıl uzun bir ödül listesi vardı. Ödül töreni kapsamında Su Gösteri Sanatları sahnesinde ilk sözler Perdeler Kapanmasın oldu. Birbirinden değerli sanatçılar ve akademisyenlerin bir araya geldiği ödül töreninde sanatın, özelde tiyatro sanatının toplumda nasıl bir nefes olduğunun altı çizildi. Hem ödül gecesinden bilgilerin hem de fotoğrafların yer aldığı ekle birlikte gazetemiz bu ay tam 40 sayfa. Ödül gecesinin ve ödül listesinin tamamını Ödül Ek gazeteden okuyabilirsiniz. Tiyatro gazetemizin Kasım sayısı manşeti ise Bakan Ersoy, AKM bir beden, ona ruh katacak olan sanatçılarımızdır. Atatürk Kültür Merkezi'nin açılış töreninde bulunan Nurhan Uslu başyazı köşesinden duyurdu izlenimlerini. Bu ay biz de manşet haberimiz olarak gördük AKM'nin açılışını. Yazının devamı hemen arkasında ikinci sayfadan okunabilir. Dramatik sahne sanatlarının kadın oyununun turne programı da ilk sayfada gördüğümüz bir diğer haber. 10. Ege Tiyatrolar Buluşması programı afişini de ilk sayfada inceleyebilirsiniz. Nurhan Uslu'nun yazdığı AKM'nin açılışı yazısının devamındaysa AKM'nin 75 yıllık hikayesi de okunabilir yine ikinci sayfada. Tiyatro ve Biz köşesinde ise Tamer Levent Sanata Evet Ödülleri diyor 3. sayfada. Profesör Doktor Müzeyyen Buttanrı'nın tiyatronun beyefendisi Yalçın Dinçer yazısı 4. sayfada. Serkan Fırtına'nın nice ödüllere, Kımız Bozkır'ın devlet desteği almak, alamamak, almamak üzerine. Mustafa Bal'ın Gazişehir Tiyatro Festivali'nden izlenimler yazıları ise 6. sayfadan okunabilir. Halit Karaata'nın Rolde Karakter Olmak ve Zeynep Kaymaz'ın Hayat Sahnede yazıları 7. sayfada, Yaşam Kaya'nın Muamma 2021, Sirkeci Halkalı hattında 4 Gerçek Kadının Muamması ve Metin Güler'in Kaptanın Seyir Defteri köşesinde kaleme aldığı Maltepe Tiyatro Festivali yazısı 8. sayfadan okunabilir. Erdoğan Eymen'in Çocuğunuzu Bir Tiyatro Kulübüne Göndermeye Neden Değer ve Oğuz K. Oğuz'un Dört Mevsim Aşk yazıları 9. sayfada sizlerle. Yalçın Baykul'un Komedyenler Kahvesi köşesinde yazdığı Şansölyenin Şampanyaları ve Aşkı Müebbet 10 ve 11. sayfada okunabilir. Gökhan Yener'in Merhaba Nasılsınız? Biz Tiyatro Sufle. Aylardan sonra, yıllardan sonra yeniden sahnede onlar yazısı 12'de. Zeynep Kaymaz'ın Radu Gilaş'la yaptığı söyleşi 13. sayfada sizlerle.
Melike Bir Gölge, oyuncu Ergün Demir'le söyleşti. Ergün Demir, kendine karşı pencereden bakmaktır oyunculuk, 18 ve 19. sayfalardan okunabilir. Arzu Taşkın, Antalya'nın yeni komedisi Teftişi Temaşa, Antalya'da In Your Face bir oyun Kürklü Merkür ve fiziksel komedi Patron yazılarını yazdı, 20. sayfadan okunabilir. Seda Tansüker tiyatro sezonu Bodrum'da bereketli başladı. 21. sayfada yer alırken Melek Kentmen'in Ayşın ve Yunus Oruç'la yaptığı söyleşisi 22 ve 23. sayfadan okunabilir. Müfit Semih Baylan'ın Trabzon'dan Haberler yazısı ve Ümit Çetin'in vefatının 2. yılında Özdemir Nutku ve Atatürk yazısı 24. sayfada. Ankara Tiyatro Yapımcıları Derneği Antiyap Başkanı Ali Nihat Yavşan'ın ve Perde yazısı 25. sayfada sizlerle. Burak Süme, Yıldız Kenter, Süleyman Demirel'e aşk mektubu yazmıştım yazısıyla 26 ve 27. sayfalarda okunabilir. Profesör Doktor Sacit Hadi Akdede, Özel Tiyatrolara Mali Yardımlar ve Tiyatro Ekonomisi yazısıyla 28, M. Ümit Görgülü, Merkez Dışı Kırsal Tiyatro Çalışmalarına Bir Model, İzmir Büyükşehir Belediyesi Köy Tiyatroları, Sanata Dokunan Ellerde Kir Barınmaz yazısıyla 29, Özkan Özdamar, Yaşamın Aynasıdır Tiyatro, Kafa Sahne Alkışınız Bol Olsun yazısıyla sayfa 30'da siz okurlarıyla buluşuyor. Zeynep Kaymaz'sa bir kez daha Güney Kıbrıs'tan Antilogos Tiyatrosu İstanbul'daydı yazısıyla bu defa 31. sayfadan Tiyatro Gazetesi okurlarına sesleniyor. Dopdolu bir Kasım ayı gazetesiyle sizlerleyiz. Yazarlarımızın yazılarının yanı sıra şehir tiyatroları, devlet tiyatroları oyunları ve programları, birçok etkinlik ve habere rastlayacaksınız. Abone olun, haberiniz olsun. Tiyatrogazetesi.net gazetenizi tüm Kitapsan, Kırmızı Kedi, Mephisto Kitabevleri ve Tiyatro Gazetesi temsilciliklerimizden edinebilirsiniz.